Bizim teftişle bir sıkıntımız olmadığını defalarca dile getirdik zaten. Kamu kurumları teftiş edilmeli. Her ne kadar orada adaletli davrandığını ima ediyorsa da ben yani şahsen buna inanmıyorum. İşte AK Partili kurumlara, belediyelere aynı oranda yapıyoruz sözüne inanmadığımı ifade edeyim. Zaten inandırıcı biri olmadığını da birçok konuda ispat etmiş bir kişi Sayın Bakan ne yazık ki. Burada bizim teftişle ilgili bir sorunumuz yok. İstediği kadar teftiş yapılabilir. Teftişe gelen müfettişlere dair bizim onlara olan tavrımız gayet saygın bir tavırdır. Dileğimiz ve isteğimiz teftişe gelen insanların hakkaniyetli bir biçimde teftişlerini, incelemelerini yapıp raporlarını düzenlemesidir. Bizim burada esas yargıladığımız, zihnimizde yargıladığımız ve cevabını bulamadığımız şey Sayın Bakan'ın tavrıdır. Yani ortada bir inceleme yokken, ortada bir teftiş yokken siyasi şov yapma adına meclisten çıkıp terörist ya da iltisaklı diye tarifte bulunarak terör örgütü isimlerini tek tek sayarak, tabiri caizse onların propagandasını da yaparak oradan bağıra bağıra sayı vermesidir, isim vermesidir. Bizim karşı çıktığımız mesele budur. Müfettişlerin başımızın üstünde yeri var. Zaten teftişlerini sürdürüyorlar, incelemelerini sürdürüyorlar. Yani artık sadece rakamla sınırlı değil. Yani Sayın Bakan'ın bütün sözleri çelişkili. Bütün sözleri çelişkili ve İçişleri Bakanı'nın tavrı bu olmamalı. Devletimiz adına, milletimiz adına büyük bir ayıbı sergiliyor. Yani biz bu ülkede tek bir teröristin kalmamasından ben kendimi en çok mutlu olacak kişi olarak görürüm. Makam sahibi olarak demiyorum, vatandaş olarak söylüyorum. Kaldı ki zaten İçişleri Bakanlığı'nın görevi ülkemizin güvenliğini sağlamak, en üst seviyede tedbirlerini almak ve bunun için çalışmak. Yani bu şekilde sayılar vermek yetmiyor elbette. Yani bir yandan işte 150 terörist kaldı diyeceksiniz. Bir yandan İBB'de 557 terörist var diyeceksiniz. Hatta öyle bir algı ve hava yaratacaksınız ki makamlar bazen Sayın Cumhurbaşkanlığı makamı bile aynı şey Ankara'da var diyecek, aynı şey İzmir'de var diyecek, sıralayacak. Yani Bir bakan böyle davranırsa işte birçok makamı yanıltabiliyor. Yanıltmaya da devam ediyor Sayın Bakan. Ne yazık ki ülkemiz adına utanç verici. Yani nasıl bir programmış bilmiyorum. Ben izlemedim programı bu arada. İzlemek de açıkçası çok canımı sıkar. İzlemeyi de tercih etmem. Bizim soruşturma başlattığımız 35 dosyanın tamamına el koyarak süreci devralmışlardır. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihinde yok. Yok. İlk defa diyor ki sen soruşturamazsın, ben soruşturacağım. Niçin? Niçin yani? Büyükşehir Belediyesi'ndeki teftiş kurulundaki müfettişler gayet deneyimli. Devletimizin memurları, müfettişleri. Bu müfettişler bazen valiliğin talimatıyla, bazen bizim isteğimizle ya da başka kamu kurumlarının talimatıyla İstanbul'un 39 ilçesine, başka başka kurumlara gidip teftiş yapan insanlar. Bu teftişi bunlar yapacaktı. Önümüze bir rapor koyacaktı ve biz de onunla ilgili ama suç duyurusu, ama başka hukuki süreçleri devreye sokacaktık. Devraldı. Niçin? Niçin? Cevabını versin. Devraldı ve tabiri caizse ipe un serdi, bekletiyor. Bak uzun süredir bir hareket yok. Biz dönem dönem niye bunu gündeme getiriyoruz? Gereğini yap. Gereğini yap. Boş işlerle uğraşma. Boş işlerle uğraşma. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni, başkanını, o kıskançlığını bir kenara koy. Hani o artık seçimi kaybettiğin akşam ağladın, ağlamadın beni ilgilendirmiyor. Onları da bir kenara koy. Görevini yap. Yap görevini. Açıkla teftişin. Varsa sorun zaten biz ona da itiraz edeceğiz. Yani hani hakkımızı, hukukumuzu arayacağız. O ayrı bir mesele. Görevini yap. Görevini yapmadan bize söz yetiştirme işini bir kenara koy. Kümülatif oradaki rakamların geçen değeri bu. Ama hani bunun içerisinde tabi bunlar soruşturulacak. Ne kadarı usulsüz, ne kadarı hangi hatalar yapılmış. Belki onlar başka soruşturma perdelerini de aralayacak dosyalar. Belki demeyelim, o konuda da elimizde tabi bazı veriler var. Ancak dediğim gibi hukuken, idari hukuku olarak, yani kamu hukuku olarak ne yazık ki önümüze set kurmuştur, engellemiştir bizim soruşturmamızı.
Evet.
Aynı şekilde kendileri de soruşturmayı yürütmemektedir. Ki biz bütün belgeleri verdik. Süreç savcılıkta. Savcılığın bu süreci hızlı yönetmesini ve yürütmesini talep ediyoruz. Bu konu Şahsın bakan olmasıyla ilgili değildir. Daha öncesinde başlatılmış bir süreçtir. Dolayısıyla bu ciddi bir olaydır. Yani neredeyse bugünkü değeri 100 milyon lirayı bulacak, yani bugünkü döviz artışıyla anlaşılması için söylüyorum. Bugünkü değeri 100 milyon lirayı bulacak değerde bir rakamın yapılmamış bir işe rağmen parasının ödenmesiyle sonuçlanmış bir sürecin sorumlularıdır. Bu nettir, tespitlidir. Bu bir zimmet konusudur. Yani o hususuyla ele alınması gerekir. Ciddi bir meseledir. Biz gerekli işlemleri yürüttük. Savcılığı göreve davet ediyoruz. Biz sadece terör soruşturması yapıyoruz. Hayır, dört koldan soruşturma yapılıyor şu anda. Birçok mevzuya dair. Yani bakın bu da bir yalan ifade. Dört koldan. Niye? Biz bir şey dedik, gidin bir şey bulun iddiası bu. Biz ama saygın müfettişlere güveniyoruz ve inanıyoruz. Yani bir şahsın siyasi ihtirasının peşine düşmeyecek kadar saygın ve birikime sahip müfettişlerin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla bu ihtirasla bakın yani bir teftiş saldırısı var. Yani 2012'den beri biz gelene kadar teftiş olmayan İBB'ye birçok teftiş saldırısı var. Onun için bütün bu yalan ifadelerin üstüne bir de efendim gazetecilere maaş veren 30 bin lira, 40 bin lira Sayın Bakan'ın toplumdaki inandırıcılığını toplum şöyle sorgulasın. Ne dedi Sayın Bakan bir başka televizyonda? 10 bin dolar maaş alan milletvekili dedi. Bu konuda ne dedi? Savcılığa gidip suç duyurusunda bulunacağım dedi. Ne kadar geçti üstüne? Herhalde 7-8 ay geçti. O gazete ya da televizyon neyse, televizyondaki muhabbette o gazeteci niye bunu sormadı ona? Ya siz daha önce de 10 bin dolar bir milletvekili maaş almıştı dediniz. Niye gidip bunun başvurusunda bulunmadınız? Bunun hesabını sormadınız? Şimdi siz bunu söylüyorsunuz, gazetecilik rolü üstlendim kusura bakmayın. Şimdi siz bunu söylüyorsunuz. Biz nasıl inandıracağız milleti yani? Şimdi diyorsunuz ki 20 bin lira, 30 bin lira gazeteciler maaş alıyor. Trol gibi davranmasın. Sayın Bakan bakanlık yapsın, İçişleri Bakanlığı'nı yapsın. Yapamıyorsa da gereğini Yetkili makam yapsın diye diliyorum, istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı ciddi bir meseledir. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı ülkenin saygın, hepimizin kahramanca izlediği polisinin, jandarmasının başındaki yetkili kişidir. O saygınlığa yakışacak bir biçimde davransın. Benim dileğim ve isteğim odur. Yoksa iki genel başkanın katıldığı bir polis merkezinin yapıldığı ve açılışının yapıldığı ortama tek bir polisin, tek bir memurun, tek bir komiserin dahi gönderilmediği, baskıyla gönderilmediği bir süreci sorgulasın Sayın İçişleri Bakanı. Daha ileri gideyim, gezilmesin diye o polis merkezinin kapısını kapatma girişiminde bulunan yetkileri sorgulasın. Kim vardı orada? Sayın Akşener vardı, Sayın Kılıçdaroğlu vardı. Sayın Akşener kim? Geçmiş dönemde yine bu ülkeye İçişleri Bakanlığı yapmış kişi. Onun için trol gibi davranıp yok 20 bin lira, yok 30 bin lira maaş, gazeteci, yok sosyal medya. Tahmin ediyorum 7/24 sosyal medyada yaşayan bir İçişleri Bakanı'yla karşı karşıyayız. Ve bizi çok etkilemiştir. Yani biz gerçekten sıfır yurdu olan yer şu anda 600'ü aşan bir yatak sayısına sahibiz ama çok çok arttırmalıyız bunu. Hedefimiz yüksek. Başaracağımıza inanıyorum. Ben bu anlamda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yurt sayısını arttırma ve yurt yatak sayısını arttırma konusunda bize güç katacak her vatandaşımıza çağrı yapıyoruz. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir kamu kurumu olarak bundan sonra da halkın belediyesi olma konusunda kararlılığını gösteren bir kamu kurumu olarak her vatandaşımızın, her iş insanının, her kuruluşun, kurumun katkı sunacağı bir kurumdur, kişiyiz. Bu konuda ben toplumsal bir çağrı yapıyorum. Bizim yurt meselemize katkı sunmak isteyen herkesin bizimle irtibat kurabileceğini ve hızlıca sonuç alabileceklerini buradan ifade etmek isterim. Hiçbir gencimizin kim olduğu ve ne olduğu, nasıl bir baskıyla ve nasıl bir süreçle yurt işlettiği belli olmayan vakıf, dernek vesaire gibi yerlere teslim edilmemesi hususunda azami gayreti göstereceğimizden 16 milyon İstanbullunun şüphe duymamasını buradan duyurmak isterim.